sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız İki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar, çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar, içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur. Ses kesilince sesi kaldırımlar içimde kıvrılan bir insandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim, yol gitsin, ben gideyim yol gitsin. İki yanında aksın bir sel gibi fenerler. Tak tak ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sıkı bürüneyim. Örtün üstüne, örtün serin karanlıkları uzanı verse gövden taşlara boydan boya alsa buz gibi taşlar alnından bu ateşi dalıp sokaklar kadar esrar esrarlı bir uykuya ölse kaldırımların kara sevdalı eşi başını bir gayeye satmış bir kahraman gibi etinle kemiğinle sokakların alısı kurulup şiltesine bir tahtaravan gibi sonsuz mesafelerin üstünden aşmalısın. Fahişe yataklardan kaçtığın günden beri erimiş ruhlarımız bir derdin potasında. Senin gölgeni içmiş, onun göz bebekleri, onun taşı erimiş senin kafatasında. İkinizin de ne eş ne arkadaşınız var. Sükut gibi, müzevi, çığlık gibi hürsünüz. Dünyada taşınacak bir kuru başınız var, onu da hangi diyar olsa götürürsünüz. Yağız atlı süvari koştur atını, koştur. Sonunda kabre çıkar bu yolun kıvrımları. Ne kaldırımlar kadar seni anlayan olur, ne senin anladığın kadar kaldırımları. Bir esmer kadındır ki kaldırımlarda gece, vecd içinde başı dik hayalini sürükler simsiyah gözlerine bir an gözüm değince yolumu bekleyen genç haydi düş peşime der. Ondan bir temas gibi rüzgar beni bürür de tutmak, tutmak isterim onu göğsüme alıp bir türlü yetişemem. Fecre kadar bürür de hey hat o bir ince ruh bense etten bir kalıp arkamdan bir kahkaha duysam yaralanırım onu bir başkasına ram oluyor sanırım. Görsem pencerelerde soyunan bir karaltı. Varsın, bugün bir acı duymasın gözyaşımdan. Bana rahat bir döşek serince yerin altı. Bilirim, kalkmayacak bir yar gibi başımdan.